Merhabalar sevgili GTA San Andreas severler. Bu shorts'ta size yine silahçıda herhangi bir silahçıya girdik ve yine bir şey göstereceğim size. Silahçıda fark ettiğim, belki siz de fark etmişsinizdir. Bakın şimdi. Bakın bu kim? Elinde çift silahla. Bu galiba iki kere ammunition mücadelesini, silahçı mücadelesini iki defa bitirip de çift silah hakkı aldıktan sonra çıkıyor diye hatırlıyorum. Öyle olup olmadığına bakarım. İlk açıldığı zaman başka bir save'de giderim. İlk açılan silahçıya gider bakarız öyle mi değil mi diye. Bakın hedef tahtasına bizi oturtturmuşlar. Burada başarım açtıktan sonra geliyor diye düşünüyorum bu. Şöyle hedef tahtasına 1, 2, 3, 3 şöyle 3 tane gördüm. Bunlar silahçıya geliyor. Hatta o 4-5 şurada da varmış. Başarımdan sonra ödül gibi bizi burada sergiliyorlar ama böyle hedef tahtasına oturtulmamız da hoş olmamış bence Carl Johnson için. Şöyle bir fotoğrafımı da nerede buldularsa bildiğiniz Carl yani, bu biziz yani. Bu benim. Bu Carl yani. Böyle bunu göstermek istedim size. Fark etmiş miydiniz bilmiyorum. Fark etmeyenler de öğrenmiş oldular. Bu shortsluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.